Bugün malumunuz Van'da 18 Mart etkinlikleri vardı. Tüm yurtta olduğu gibi. 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü nedeniyle bir dizi törenler düzenlendi. İlk tören Zeve Şehitliği'ndeydi sevgili izleyiciler. Bir diğer program ise Van Devlet Tiyatrosu'nda düzenlendi. Programlar saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Birçok dalda ödül alan öğrencilere Vali Bilmez'in hediye takdimi ile son buldu.
Bir köyde, farklı bir ülkede şehit olanların
Van'da 18 Mart Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü nedeniyle bir dizi tören düzenlendi. İlk tören Zeve Şehitliği'nde çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından şehitler için dualar okundu.
İlâ âhiril âye. Sadakallahu azim.
Daha sonra şeref defterini imzalayan Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, tarih boyunca birlik ve beraberliğiyle birçok zorluğun üstesinden gelen, tarihe yön veren, parlak zaferlere imza atan milletin hiçbir zaman esaret altında yaşamayı kabul etmediğini belirtti.
Tarih boyunca birlik ve beraberliğiyle birçok zorluğun üstesinden gelen, tarihe yön veren, parlak zaferlere imza atan aziz milletimiz hiçbir zaman esaret altında yaşamayı kabul etmemiş, canından aziz bildiği kutsal vatan toprağını korumak için 107 yıl önce bugün dünya tarihinden silinmeyecek büyük bir destan yazmıştır. 19 Şubat'ta başlayıp 18 Mart'ta son bulan Çanakkale Savaşı, Türk askerinin imkansızı başardığı, vatan sevgisini ve iman gücünü en üst düzeyde ortaya koyduğu gibi düşmana Çanakkale geçilmez gerçeğini kabul ettirdiği büyük bir zaferdir.
Bir diğer program ise Van Devlet Tiyatrosu'nda düzenlendi. Program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Daha sonra Kur'an-ı Kerim tilaveti, şiir, günün anlam ve önemini belirten konuşma, lise öğrencilerinin seslendirdiği kahramanlık türküleri ve oratoryo ile devam etti.
İsimlerini kalbimize yazdığımız aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anmak maksadıyla bugün burada toplanmış bulunmaktayız. 107 yıl önce bugün 18 Mart 1915'te Çanakkale Boğazı'nın denizden geçilemeyeceğinin tüm dünyaya gösterildiği ve deniz zaferinin ilan edildiği gündür. Bu tarih Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda 2002 yılından itibaren alınan karar ile aziz vatanları için canlarını seve seve feda eden kahraman şehitlerimizi anmak maksadıyla aynı zamanda Şehitler Günü olarak kabul edilmiştir.
Program birçok dalda ödül alan öğrencilere Vali Bilmez'in hediye takdimi ile son buldu.